Bu Türkçe metni Arapçaya tercüme etmeye çalışacağız. Birinci cümle, timsahlar avlarını yedikten sonra sinüslerinde sıkışan hava sonucu gözyaşı dökerler. Sinüs demek burun kenarında bulunan hava boşluğu demektir. Burada bu cümlenin önce yüklemine bakalım. Fiil cümlesi yapalım. İsim cümlesi de yapabiliriz. Et-temasih diye başlayabiliriz. Aslında öyle de başlayalım yani. Et-temasihu özneyi yazdık. Özne çoğul ve akılsız olduğu için müfret müennes kabul ederek cümlemizi ona göre şekillendireceğiz. Bunun yüklemini söyleyelim. Et-temasihu gözyaşı dökerler. Şimdi gözyaşı dökmek e, bir ağlamak var mesela. Bir kere dökmek fiili sabbedir. Sabbe. Sabbe döktü demek ama burada tabi sabbeyi kullanamıyoruz. Sabbe bir suyu falan döktü. Yani mesela sabbel ma'e inna sabebnel ma'e sabben ayette geçiyor. Bir de Araplar sabbe came gadabehu diyorlar. Yani bütün öfkesini e, boca etti anlamında. Burada şimdi mesela sabbe dümü'ahu desek, sabbet dümü'aha desek olmuyor. Ben baktım yani araştırdım. Hani e, onlar e, gözyaşlarını döktüler olmuyor. Yani böyle kullanılmıyor. Belki de Araplardan kullanan vardır. Ben rastlamadım yani Google'da. Ama şey var. Yani e, mesela esale var. Esale. Şimdi sale, sale sülasi aktı demek bu. İf'al babına nakledersek esale akıttı yani. Esalet e, gözyaşı ne peki? Dem'un çoğulu dümü'dur. Şimdi esalet döker. E, ha. Şimdi esalet tabi mazi, fiili mazi geçmiş zaman. Burada geniş zaman diyor. Tüsilu diyeceğiz. Tüsilu. Tamam. E, evet. Ettemasihu mübteda, tüsilu haber. Şimdi dümü'a dümü'a mef'ulün bih. Bu mef'ulün bihin de yanına onu tamlayan muzafun ileyh olan bir zamir eklememiz lazım. O da e, temasiha işaret eden dümü'aha, ha zamiri de temasiha rücu ediyor. Şimdi ne yaptık? Özneyi ve yüklemi bitirdik. Timsahla gözyaşı dökerler dedik. Cümlenin ana iskeleti tamam. Geriye ne kaldı? Detaylar, teferruat kaldı. Bakalım avlarını yedikten sonra. Bunu da yapalım hadi. Sonrayı ekleyelim. Be'de. Ba'de sonra demek. Den sonra avlarını yedik. Ee, şimdi ba'de burada en kullanacağım. Yani mastar eki olan en. Ba'de en diyeceğim. Ba'de en ekelet.
Baden ekelet yemelerinden sonra. Tabi burada şey var, yani ekeletin gizli faili olan hiye zamiri temasihı işaret ediyor. Temasiha işaret ediyor. Burada enle beraber fiili mazi koyduk. Niye fiili mazi koyduk? Çünkü yeme işlemi bitiyor yani. Ondan dolayı geçmiş zamanda yemiş oluyorlar. Şimdi peki geriye ne kaldı? Avlar, avlar. Av nedir? Av, şimdi, e, şimdi normalde saydün av demek, avlamak. Tabii aynı zamanda avlanan şey anlamında da oluyor. Fakat burada e, vahşi hayvanların avladıkları şeylere ferise deniyor. Ferise. Ferisetün. Burada tabii çoğul olacak. Avlar, ferais. Feraiseha. Yine feraisin de yanına bir tamlayan zamir koyuyoruz yani. Tamlayıcı bir zamir koyuyoruz. O da yine temasiha işaret ediyor. Tamam, ne yaptık? Timsahlar avlarını yedikten sonra gözyaşı dökerler. Ha, bir de ne var? Sinüslerine sıkışan hava sonucu. Bu da mef'ulün leh, yani sebep bildiriyor. Şimdi burada sonucu demiş ama biz ona bir sebebi diyelim. Tamam mı? Bir sebebi. Neticeten li desek de olur aslında yani. Evet, yani neticeten li. Ee, neticeten lil heva, li heva, lil heva elleti sıkışan ne diyelim sıkışana hubise. Ha, elleti hubiset fi diyeceğiz. Ondan sonra sinüslerinde diyeceğiz şimdi. Evet, yani neticeten diyebiliriz. Onu diyelim yani. Neticeten li ın sonucu olarak yani. Evet, neticeten li dedim. Buraya bir sebebi de denebilir. Bir sebebi. Evet, neticeten lil heva. Heva. Buradaki heva marife, belirli bir hava. Şimdi o marifeye bir sıfat getireceğiz. Nasıl bir hava? Havayı bulduk. Yani şöyle e, neticeten hava sonucu dedik. Şu anda hava sonucu dedik. Evet. Ne kaldı geri? E, sıkışan hava. Sıkışan elle, ellezi. Şimdi hevaün heva. Heva kelimesi müennes mi? Değil. Yani bu niye müennes değil peki? Çünkü elifi memdude burada müennes için değil. Kendi aslından yani. Onun için bunu müennes saymıyoruz. Lil heva illezi. Peki sıkışan hubise diyelim. Hubise. Şimdi burada sıkışan demiş ya, biz ona hapsolan dedik. Hapsedilen. Evet, yani bence olur. Bence olur. Bilmiyorum. Sizin öneriniz var mı? El heva ellezi hubise. Peki şimdi D harfini yapalım. Fi. Şimdi geldik. Neye geldik? Ee, Sinüsler, sinüsler. Sinüs kelimesine sözlüğe baktım, enfiye yazıyor. Enfiyetün yazıyor. Enfiyetün. Ondan sonra cümlelere baktım, şey yazıyor. Ceybu, ceybun enfiyyun diyor. Yani burundaki cep, yani burnun yanındaki cep anlamında. Ceybin de çoğulu cuyub. Dolayısıyla cuyubuha şöyle cuyubun enfiyetün oluyor. Yani burnun cepleri, burun tarafındaki cepler yani boşluklar. Tabi burada e, sinüslerin de kime ait sinüsler? Timsaha ait. Burada bir timsaha yine bir zamir göndereceğiz. Cuyubuha el enfiye. Bu sefer burası el takısı alacak. Evet, böylece birinci cümleyi bitirdik. Okuyalım. Et-temasihu tusilu dumu'aha. Timsahlar gözyaşlarını dökerler. Ba'de en ekelet, onlar yedikten sonra feraiseha, feriselerini, avlarını. Neticeten lil heva, yani niçin dökerler? Tusilunun mef'ulü lehi burası. Neticeten lil heva illezi hubise fi cev cuyubihel enfiye. Sinüslerinde, yani burunlarının kenarındaki ceplerde, yani sinüslerinde bitişen hmm, hava sebebiyle diyor. Güzel, harika bir cümle. Sonucu. Yani bunun acıyla bir ilgisi yoktur. Buradaki bunun dediği şey ne oluyor? Yani bu gözyaşı dökmenin, tamam mı? E, yani diyelim, yani e, e, bir ilgisi yok. İlgisi yok ne demek? La alakate lehu. Bu lehudaki hu zamiri nereye döner? Bu tüsilü dumu'aya. Aslında evet, dumu'a gönderelim ya, leha diyelim. Evet, tamam. Yani bu gözyaşlarının alakası yoktur. Yani bunun diyor ya, bunların demek istiyor. Ee, la alakate leha lil e, lil elemi. Göz, e, acıyla bir alakası yoktur diyor. Yani la alakate leha, onların alakası yok. Onlar yani ha zamiri burada dumu'a dönüyor. Lil elem, li elemin desek hiçbir acıyla, herhangi bir acıyla. Evet. Öyle diyelim ya. Li elemin diyelim, yani elemi nekre yapalım. Hiçbir acıyla alakası yoktur. Güzel. Bu nedenle bir şeye üzülmeyen ama üzülmüş gibi yapan insanlar için timsah gözyaşı döküyor ifadesi kullanılır. Bu nedenle hemen lidalike diyoruz. Lidalike, bu nedenle. Demiş ki ifadesi kullanılır demiş. Yani tüstehdime ibarat desek olur mu? Olur bence. Evet, yani tüstehdime diyelim, kullanılır. Tüstehdeme. İfade ibarat demek. İbaratu ne ibaresi? Timsah gözyaşları döküyor ibaresi. İbaratu e, şöyle bir tırnak koyalım. Tü e, yusilu döküyor. Dümü'at temasih. Tamam, güzel. Yusilu döküyor o kişi.
E, dümü'a temasih, timsah gözyaşları döküyor. Lizalike tüstehdemu ibaret limen, ha harika. Kullanılır. Kullanılır ifadesi, timsah gözyaşları döküyor ifadesi kullanılır. Peki insanlar için diyor. Hmm. Biz insanlar yerine şey yapalım ya. Şey kullanalım yani e, akıllılar için olan şey kullanalım bence. Akıllılar için olan ismi mevsul kullanalım. Men kullanalım yani. Men. Kimseler diyelim yani. Tüstehdemu limen men. Şimdi e, yapan insanlar. E, bir şeye üzülmeyen ama üzülmüş gibi yapan. Limen e, üzülmüş gibi yapmak ne demek? Mış gibi yapmak. Yani yetezaheru desek. Limen yetezaheru. E, limen la yeş'uru bil elemi. Tam yani üzülmeyen ama üzülmüş gibi yapan. Velakinnehu yetezaheru ennehu yeş'uru bihi. Hah, çok güzel oldu. Şimdi limen la yeş'uru bil elem, acı hissetmeyen, velakinnehu fakat o men yani o kişi yetezaheru mış gibi yapıyor. Ennehu yeş'uru bihi, onu hissediyormuş gibi yapan. Tamam, harika bir şeye. Ha. Limen la yeş'uru bil elemi li şeyin ya da bir şeye üzülmeyen. La yeş'uru bil elemi velakinnehu yetezahru ennehu yeş'uru bihi li emrin diyelim yani li emrin bir şey için, bir şeyden dolayı. Li emrin. Tamam, bir şeyden dolayı. Şöyle bu nedenle lizalike bu nedenle kullanılır yusilü dümü'a temasih. Yani timsah gözyaşları döküyor ifadesi kullanılır. Limen kim için la yeş'uru bil elem acı hissetmeyen velakinnehu fakat o yetezaheru ennehu yeş'uru bihi li emrin. Yani bir şeyden dolayı hissediyormuş gibi yapan. Bu nedenle bir şeyi üzülmeyen ama üzülmüş gibi yapan insanlar için timsah gözyaşları döküyor ifadesi kullanılır. Tamam, bitti. Oldu. Bir de kontrol edelim. Et-temasihu timsahlar tüsilü dümû'aha gözyaşlarını dökerler. Ba'de en ekelet feraiseha neticeten lil hevâillezî hubise fî cuyûbihel enfiyeti. Yani la alakate leha li elemin. Yani'ye gerek yok aslında ya. Ee, Aslında öyle lizalike demek daha iyi burada yani. Evet ya, lizalike. Lihaza. Lihaza diyelim yani. Yani demek biraz Türkçe oluyor. Türkçe mantık oluyor yani. Lihaza. Lihade sebebi. Güzel, böyle diyelim. Bundan dolayı la alakate leha lil elem. Li elemin. Leha'daki ha nereye dönüyor? Dümü'a dönüyor. O dümü'ün bir elemle alakası yok. Bu demek bu nedenle bundan dolayı ve lizalik diyelim. Ha, buraya bir V koyalım. Güzel. Ve lizalike bundan dolayı tüstehdemu ibaretu tusilu dumu'at temasih limen la yeş'uru bil elem velakinnehu yetezaheru ennehu yeş'uru bihi li emrin ma diyelim bir daha. Li emrin ma, bir şeyden dolayı. Evet. Böyle bir tercüme denemesi yapmış olduk. Tabii ki muhakkak sadece burada yapmaya çalışıyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Öğreniyoruz. Her zaman öğreniyoruz. Öğreniyoruz. Öğrenme her zaman devam ediyor. Bu nedenle bu tercüme hakkında tabii ki eleştirilerinizi bekliyorum. Önerilerinizi bekliyorum. Ee,